Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri, çocuklar üçüncü sınıf Fen Bilimleri. Bu haftaki konumuz doğal çevre neden önemli ve doğal çevreyi koruyalım da sorularımızın çözümlerine başlayalım. Birinci sorumuz, Burcu bize doğal çevre ile ilgili bilgi veriyor. Birçok bitki ve hayvanın yaşam alanıdır. Evet, doğru mu bilgi? Evet, doğru bir bilgi. Hayvanlar doğal çevreden besin ihtiyacını karşılar ve yaşamını sürdürür. Evet, hayvanlar için doğal çevre nedir? Bir, evet, besin kaynağıdır. Doğal çevreyi oluşturan ağaçlar dünyamızı, dünyamızın oksijen üreticileridir. Evet, bu ifade de doğru. Söylediği ifadelerden hangileri bize doğal çevrenin önemini anlatır dediği zaman, evet, bitki ve hayvanların yaşam alanı olması bu bir önem anlatır bize. Hayvanlar için besin ihtiyacını karşıladıkları bir alan olması. Evet. Doğal çevreyi oluşturan ağaçlar dünyamız için oksijen üretirler. Bu da nedir? Doğal çevrenin önemini anlatan sebeplerden, etkilerden biridir diyoruz. O zaman cevabımız bir, iki ve üç olur çocuklar. İkinci ifade aşağı, ikinci soru. Aşağıda verilen ifadeler doğruysa önündeki kutuya D, yanlış ise Y harfi yazınız deniyor. Ormanlarımız doğal çevrenin en değerli parçalarıdır. Evet, doğal çevreyi oluşturan en büyük unsurlar nedir çocuklar? Ormanlardır. Hava, su ve toprak yeryüzünde yaşamın devamı için gerekli yapay kaynaklardır deniyor çocuklar. Bu ne olmalıydı? Doğal kaynaklar olmalıydı. O zaman ifademiz ne oldu? Yanlış oldu. Ormanlar toprağın korunmasını ve dünyanın oksijen ihtiyacının karşılanmasını sağlar. Evet, bu da nedir? İfademiz doğru ifadedir diyoruz. Doğru, yanlış, doğru bakıyorum. A bizim cevabımız olur. Üçüncü sorumuz, doğal çevreyi korumalıyız diyor Azra. Azra'nın ifadesini hangi çocukların ifadesiyle tamamlarsak doğal çevreyi koruma konusunda doğru anlatmış oluruz? Yerleşim yeri oluşturmak için ağaçlar kesilebilir. Bu doğal çevreye zarar verir çocuklar, değil mi? Koruma olmaz. Çevremizde yapılan ağaçlandırma çalışmalarına katılmalıyız. Evet, Meral'e katılıyorum. Okul ve evimizin bahçesine ağaçlar dikmeliyiz dediğimiz zaman doğal çevrenin korunması için bir adım da biz atmış oluruz. Evet, Aylin'e de katılıyorum. Meral ve Aylin doğru anlatmış oldu. Cevabımız B seçeneği. Dördüncü sorumuz. Çöplerimizi boş alanlara ve deniz kenarlarına bırakmak. Hmm. Evlerde geri dönüşe, dönüşebilen atıkları geri dönüşüm kutusunda biriktirmek, alışverişlerde naylon poşet yerine bez torba kullanmak, kısa mesafelerde araç kullanmak yerine yürümeyi tercih etmek. Bize bir davranış tablosu verilmiş çocuklar. Hangi davranışları uyguladığımızda çevreyi korumuş oluruz? Peki boş alanlara ve deniz kenarına çöp bıraktığımız zaman çevreyi korumuş olur muyuz? Hayır, o zaman biri eliyorum çocuklar. Evlerde geri dönüşebilen atık, geri, atıkları geri dönüşüm kutusunda biriktirmek, evet, çevreyi korumak için doğru bir davranış. Alışverişlerden naylon poşet yerine bez torba kullanmak, bu da doğru bir davranış. Kısa mesafelerde araç kullanmak yerine çevreyi kirletmemek için yürümeyi tercih etmek, bu da nedir? Doğru bir davranış. iki, üç, dört cevabımız C seçeneği olur. Son sorumuz çocuklar. Aşağıda verilen ifadelerde boş yerleri tamamlayınız denmiş.
Piller toprağı kirleten zararlı maddeler içerir. Bitmiş pillerimizi nereye atmalıyız? Pil kutularına atmalıyız çocuklar. Evet, ormanlar dünyanın ne üreticileridir? Oksijen üreticileridir değil mi çocuklar? Güneş ışığı, rüzgar yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Bu kaynaklar neye? Çevre kirliliğine neden olmaz. Cevabım A seçeneği olur. Evet çocuklar, bu haftanın konu tarama testi bu şekilde tamamlanmış oldu. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.